Merhaba değerli izleyicilerim. Ee, bu akşam da sizinle beraber Hud suresinin on beşinci ve on altıncı ayetini işlemeye çalışacağım. Ee, bu ayetleri bir mana vereyim önce, sonra konularını açıklarız. Men kâne yuridul hayâted dünya ve zîneteha. Kim dünya hayatını ve onun süsünü isterse nüveffi ileyhim a'mâlehum fîhâ. Ve orada biz ona e, amellerinin, yaptıklarının karşılığını öderiz. Ve hum fîhâ lâ yubhasun. Onlar hiçbir eksikliğe maruz kalmazlar. Ulaikellezîne leyse lehum fil âhireti illen nâr. Ama onlar ahirette onlar için sadece ateş vardır. Ve habda mâ sana'u fîhâ. Dünyada yaptıkları boşa geçmiştir. Ve bâdılun mâ kânû ya'melûn. Ve onun yaptıkları işler heba olmuştur, boşa gitmiştir manasına söylüyor. Şimdi bu iki ayete mana verdim. Bu ayetler niçin gelmiş, neyi hallediyor? Yani Allah bunlarla bize ne öğüt veriyor? Bu konuyu işleyelim. Şimdi kelimeye bakarsak menkâne yuridu, yuridu kelimesini kullanıyor Yüce Allah. Bu kelimenin anlamı istemek. Kelimenin kökü istemek. Kim isterse diyor. Dünya hayatını ve onun süsünü. Şimdi Allahu Teala insanları Kur'an-ı Kerim ile ta ilk başta Hazreti Adem'le başlayan bir temel ilke var. Nedir o? İnsan özgürce seçmeye sahiptir. Hakkına sahiptir. Özgürce seçme. Neyi seçme? Şimdi bu ayete göre konuşacak olursak, Dünya hayatıyla ahiret hayatını hangisini tercih ediyorsun? Tercihten kasıt birini reddetmek, birini almak değil. Dengede tutmak. Yani ağırlığı ahiretten yana vermek tercihinde. Yani dünya hayatı için çalışacak ama bu dünya hayatını çalışırken ahirete yönelik çalışması gerekiyor. Şimdi Allah diyor ki dünya hayatını mı tercih ediyorsun, ahireti mi tercih ediyorsun? Sen bu tercihinde özgürsün. Yani insan özgürdür. Allah bizi özgür bırakıyor. Tercihini yapacaksın. İşte yuridu kelimesi hangisini istiyorsun? Tercih ediyorsun demek, istemek manasına gelir. Tercih ettiğini istersin. İşte Allahu Teala diyor ki, yani bizi eğitiyor burada e, bu ayetlerle Kur'an-ı Kerim'de bu konuda pek çok ayeti kerime göndermiş. O ayetlerin bazılarına gideceğiz. Şimdi beraber bunları inceleyeceğiz. Diyor ki Allahu Teala, neyi istiyorsun? Senin gönlüne göre ben vereceğim. Bakın, bu çok ciddi bir konu. Yani kulumun diyor, isteğine göre vereceğim. Ne istiyorsan. Şimdi bu yuridu kelimesi bu. Yani tercihte neyi niyet ediyorsun? Niyet deriz biz buna. Hatta derler ki Peygamberimiz innemel a'malu bin niyet demiş. Ameller niyetlere göredir. Yani neyi niyet ediyorsan, neyi istiyorsan o ameli yapmış oluyorsun. Allah diyor ben o ameli ve o istediğin şeyi sana vereceğim. Ama bunu söylerken Allahu Teala diyor ki mesela kafirler dünya hayatını tercih eder. Söylüyor bunu böyle. Yani اَلَّذ۪ينَ يَسْتَحِبُّونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا. İbrahim suresi galiba okuduğum ayet üçüncü ayet olması lazım veya ikinci ayet olması lazım. Bakabiliriz onu. Burada hemen yakında bu elimin altında İbrahim suresinin kaçıncı ayetidir diye bakabiliriz onun. Evet, üçüncü ayetmiş. Ee, kafirler dünya hayatını tercih eder diyor. Kime söylüyor bunu? Bize. E ne demek istiyor Allah? Sen dünya hayatını tercih etme demek istiyor. O kafirin işi. Kafir öyle yapar. Sen Müslümansın, iman etmişsin. Sen dünya hayatını tercih edemezsin.
Sen ahireti tercih etmen lazım manasında söylüyor. Şimdi bunu orada derken kelimeyi nasıl kullanıyor bakın. Burada yuridu diyor, ister diyor. Orada tercih eder diyor. Ve tercih kelimesini İsar'dan kullanmıyor. İsar da Arapça tercih etmektir. Burada istihabbe kelimesini kullanıyor. Habbe sevgi demektir. Sevdi demektir. Sevdiğin şeyi tercih edersin demektir. İstihabbe kelimesi tercih anlamına geliyor ama kelimenin kökü habbedir, sevmektir. Yani sevdiğin şeyi tercih edeceğin için orada onu kullanıyor. Burada yuridu kelimesini kullanıyor. Kim isterse dünya hayatını ve onun süsünü isterse o istediği şeyi ona vereceğim diyor Allahu Teala. Benim kulum dünya hayatını istiyor. Onun süsünü istiyor. Ben de Allah olarak onu ona vermem gerekir. Yani zorlamıyor. Allahu Teala ahireti tercih ettiği zorlamıyor. Veririm diyor. Sen onu tercih ediyorsan onu veririm diyor. Şimdi Allah da kendine bir görev veriyor burada. Kendi kendini görevlendiriyor. Veririm diyor yani. O istediğini vereceğim ben. Bu da fermanı koymuş. Hiçbir eksiklik olmaz onda diyor. Bakalım ha burada ne diyor? Artık ee, ne diyor orada? Süsünü hiçbir zarara, eksikliğe uğratılmazlar. Neyi istediyse onu ona veririm. Şimdi aynı benzer ayeti İsra suresinde gündeme getiriyor Allahu Teala. Bakın şimdi burada ne diyor? Men kâne yuridul acilete. Bu sefer dünya demiyor burada. Acile diyor. Acele yani. Yakını. Yakını isteyen. Yakın dedi işte dünya oluyor. Çünkü acile kelimesi e, birçok ayette dünya anlamına kullanılır. Mesela Kıyamet suresinde. Kella bel tuhibbunel acilete ve tezerunel ahire. Hayır hayır. İnsanlar dünyayı, acileyi severler, ahireti terk ederler, bırakırlar diyor Kıyamet suresinde. Burada da acile kelimesini kullanıyor. Yani dünya. Kim dünyayı isterse accelnâ lehu fîhâ mâ neşâ'u. Dilediğimiz şekilde ona o istediği dünya hayatını ona nasip ederiz, veririz.
Limen nuridu. Sümme cealnâ lehu cehennem. Sonra onu cehenneme atarız diyor. Bak bak. Yaslaha mezbumen medhura. Kınanmış ve kovulmuş olarak cehenneme atılır. Ama ve men eradel ahirete. Kim ahireti isterse, bak şimdi. Ve sa'a leha sa'yaha ve huve mu'min. İman etmiş olarak o ahiret uğruna çalışırsa, gayret sarf ederse, فَاُولَٰئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا. Onların çalışması kabul edilmiş olacaktır. Karşılığı verilmiş olacaktır diyor. Burada da burada da aynı şeyi söylemiş oluyor ama ahireti burada zikretmedi. Burada zikretti. Şimdi olay şu değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim, şunu bileceksiniz. Yani dinimiz Kur'an-ı Kerim e, ahiretle dünya arasına bir denge ister. Bunu Kasas suresine Karun'a anlatırken söylerler. Derler ki halk ona, e, sen e, Allah'ın sana verdiği nimetten e, ahiret için harca. Dünyadan da nasibini unutma. Bakın işte ayet burada. Vebtagi fîmâ âtâkallâhu dâral âhirete. Allah'ın sana verdiğiyle ahiret yurdunu iste, ara. Ve lâ tense nasîbeke mined dünya. Dünyadan da nasibini unutma. Bakın, şimdi sistem bu. Yani bu ayetin bu kısmı dünyaya bakışımız ve ahirete bakışımızı veriyor. Biz dünyayı tanrılaştırmayacağız. Ee, ihtirasla dünyaya sarılmayacağız. Ama dünyayı ihya edeceğiz, çalışacağız ve bu çalışmayı ahirete uygun olarak yapacağız. Yani ahirette bize karşılığı gelecek, sevabı gelecek tarzda bu dünyayı ihya etmemiz lazım. Ama ahireti unutarak, ahireti terk ederek, hiç ahireti göz, göz önüne getirmeden bu dünyada çalışma olmamalı. Müslüman böyle olmamalı. Yani şimdi diyelim ki dünyada siyaset yapıyorsun. İşin siyaset.
Tamam, bu siyaset ne ile alakalı? Bu dünya ile alakalı. Toplumu idare ediyorsun. Öyle değil mi? Ama bu toplumu idare ederken ahireti göz önünde bulunduracaksın. Yani ben burada nasıl idare edersem ahiretimi kaybetmem. Günah kazanmam. Allah bana ceza vermez ahirette. Bunu düşünürsen, bunu düşünerek yaparsan, ha sen aslında ahireti tercih etmişsin. Çünkü orayı göz önüne alarak bu dünyayı idare ediyorsun. Hukukçusun, hakimsin, karar veriyorsun. Karar verirken adil miyim değil miyim? Bu verdiğim kararla Allah beni ahirette sorgular mı, sorgulamaz mı? Bunu düşünerek yaparsan ahireti tercih etmiş oluyorsun. Tamam, dünyada hüküm veriyorsun ama dünyayı ahireti düşünerek düzenliyorsun. Yani bir gün bu amel defterim benim önüme konacak ve orada benim adil karar verip vermediğim, işte böylece ahiret inancı dünya ahlakını, siyasi ahlakı, hukuk ahlakını, ekonomik ahlakını düzenliyor. Yani sen işverensin, işçine maaş veriyorsun. Ben bu maaşla idare edebilir miyim? Acaba bunun hakkı bana geçer mi, geçmez mi? Ahirette ben bundan sorumluyum demesi lazım Müslümansan. Tabii bunu Müslümana söylüyor Allahu Teala. Bunu Müslüman bunu düşünecek. Efendim, böyle düşünüyorsan sen aslında dünyada iş yapıyorsun ama dünyayı ihya ediyorsun ama ahireti düşünerek yapıyorsun bu işi. İşte o zaman sen ahireti tercih etmiş oluyorsun. Olay bu. Onun için mesela duada Rabbena atina fid dünya haseneten, Ya Rabbi bize dünyada iyilik ver ve fil ahireti haseneten, ahirette de iyilik ver. Dünya ile ahiret arasında bir denge. Hem dünya için hem ahiret için. Ve şunu bileceğiz. Ve bunu biliyoruz tabii de ben sizin bildiğiniz bir şeyi söylemiş oluyorum. Neyi? Dünya olmadan ahiret kazanılmaz. Anlıyor musunuz? Ahiret inancı olmadan da dünyada ahlaklı olmak çok zor. Yani insan bir gün ben bu yaptığımın hesabını vereceğim İnancı dünya ahlakını düzenliyor. Müminin, mümin olan, iman etmiş olan Müslümanın hayatını herhangi bir iş, hangi iş yaparsa yapsın, onu düzenlemiş oluyor ahiret inancı. Şimdi onun için Allahu Teala burada buyuruyor ki, yani bunu başka ayetlerde de söylüyor. Mesela Şura suresine gidebiliriz. Şimdi hemen oradayız. Bak geldim Şura suresine. Burada bakın ne diyor. Men kâne yuridu. Bak bu da kim isterse. Birçok ayette var bu. Harsel ahireti. Ahiretin ürününü, harsini, sevabını demek. Ürün dediğin sevabını. Nezid lehu fi harsi. Onun ürününü, sevabını artırırız. Ve men kâne yuridu harsa dünya. Kim dünyanın ürününü isterse nu'tihi minha. Onu da ona veririz. Dünyayı istiyorsa onu veririz. Ve mâ lehu fil ahireti min nasib. Ama ahiretten nasibi olmaz. Ahirette bir karşılık bulamaz. Şimdi demek ki neye niyet ediyorsun? Sadece dünya hayatını, dünya hayatı için mi istiyorsun? Dünya hayatındaki çalışmanı, ürününü ahiret için mi istiyorsun? Hangisi için istiyorsun? Bu tercih çok önemli. Bu niyet çok önemli. Aynısını şeyde yapmış Allahu Teala. Yani oraya da e, gidebiliriz. Ali İmran suresinde çok ilginçtir. Burada da Allahu Teala aha ve men yurid sevabed dünya nu'tihi minha, aynı. Kim dünya hayatının ürününü isterse onu ona veririz. Ve men yurid sevabel ahireti nu'tihi minha, kim ahireti ürününü isterse onu veririz ona. Ve seneczi şakirin, şükredenleri böyle ödüllendiririz diyor Allahu Teala. Şimdi neden bu ayetlere gittim? Aynı ayetler Kıyamet suresine de gitmiştik, İsra suresine de gitmiştik. Ne kadar önemli olduğu için Allahu Teala beş altı ayette, başka ayetlerde var, başka tarzda. Bu ayetlerde bu önemli bir olay. Kulun isteği, tercihi çok önemli.
Bunu bileceksiniz. Yani biz günah yapmak istemezsek Allah bizi günah yaptırmaz. Biz evliliğe karar veriyoruz, Allah takdir ediyor. Veriyor. İstediğini sana nasip ediyor. Şimdi biz e, bunun tam tersini e, ahireti isteyenler ise ulaike leyse lehum fil ahireti illen nar. Dünya hayatını Tanrı olarak kabul edip ona bağlanan, onun için çalışan için ahirette ateş vardır. Efendim, çünkü dünya hayatı için çalışan insan harama, helala, şuna buna bakmaz. Ne varsa yığmak ister. Anlıyor musun? Kendini ebedileştirecek tarzında çalışır. Bunu da Hutame suresinde söylüyor. Diyor ki Allahu Teala Veylül likulli mezetilluhu mezetilillezî cema'a mâlen ve addede. Malı yığar. Şimdi malı yığar, yani infak etmez, zekat vermez, sadaka vermez. Şimdi ahiret için tercih etmediği için o malı bu dünya için yığıyor. Hiç ahiretle alakası yok. Sevapla alakası yok. Ahiret, Allah demiş ki zekat ver, infak et. Hiç onlara bakmaz. O malını yığar. Yahsebu enne mâlehu ahlede. Zanneder ki malı onu ebedileştirecek. Bak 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 bak. Ebedilik tutkusu. İşte dünyaya tapan bu adam. Bu adam dünyayı tanrı edinmiştir. Ve ebedilik duygusu ile o malı devamlı yığar. Hiç kimseyi ondan koklatmaz. Hiçbir fakire yardım etmez. Hiç kamuya bir yardım etmez. Yani böyle bir adam işte dünyaya tapmış. O dünyayı istiyor. Efendim dünyada ebedi kalacakmış gibi, o mal onu ebedileştirecek gibi zanneder. Bu psikolojide insanlar var diyor Allahu Teala. Bunu anlatırken insanı analize ediyor. Yani Allah analize ediyor. Efendim ve diyor ki kella leyunbezenne fil hutameti. Onlar hutama cehennemine atılacaklardır. Yani böyle dünyaya tapan, mala tapan, malı yığan, hiç kimseyi koklatmayan adam hutama cehennemine gidecektir. Narullah ve ma ve ma edrake mel hutama. Hutama cehennemi nedir? Nereden bileceksin onu ya Muhammed? Anlatayım sana. Narullahil muğgade. Tutuşturulmuş bir ateştir o. Tettali'u alel efide. İnsanların kalbinin cidarına işleyen bir ateştir o diyor Allahu Teala. Yani senin yığdığın mal Dünyaya taparak çalıştığın o mal mahşerde senin ateşin olacak. Cehenneminin ateşi olacak. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Demek ki değerli kardeşlerim, şimdi burada bir ahlak veriyor. Tabii bir inanç meselesi bu aynı zamanda. Yani e, Allahu Teala bizim tercihimize dokunmuyor, özgür bırakıyor isteğimizi ama bizi yönlendiriyor. Bak şöyle tercih edersen netice şudur, böyle tercih edersen netice şudur diye bizi yönlendiriyor, bize öğüt veriyor ama özgür bırakıyor. Sen hangisini tercih edersen, hangisini dilersen, dünya hayatını mı, ahiret hayatını mı? Şimdi demek ki değerli kardeşlerim, dünya hayatı olmadan ahiret kazanılmaz. Ahiret inancı olmadan da dünya hayatını tanrılıktan kurtaramayız. Onun kulu olmaktan, dünya hayatının kulu olmaktan, ona tapınmaktan kendimizi kurtaramayız. Şimdi e, bu ayetlerden sonra tabii ben size dünyayı ihya etmek için çalışacağız ama hedefimiz ahiret olacak. Amacımız o olacak. Niçin ilkokulda çalışıyoruz? Niçin ortaokulda, lisede çalışıyoruz? Ha? Niçin üniversitede çalışıyoruz? Amacımız var. Nedir o? O diplomayı almak, hayat kazanmak, hayatı kazanmak. İşte bu ahiret hayatını kazanmak için dünya hayatını ona göre ayarlayacağız. Hepinize selam, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.